Evet, hepinize yeni videoda merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wolfteam Yan çarımı yani yıldız yapıyorum serisini arkadaşlar çekiyorum şu anda. Oyuna bir aydır girmedim yine. Aynı şekilde 10 milyon kalmıştı. Bugün de Wolfteam bize 10 milyon göndermiş ve yanında ekstra ödüller de var. Gece mavisi veya ateş de vermiş, legend de vermiş. Bir el atarız. Şimdi 10 milyonu kullanacağım ben hemen. Bir oyun daha gireriz hemen. Şöyle özel kısmına kutu bu çarı da vermeyi düşünüyorum yani. Şöyle 10 milyon videodayken çekelim. Şöyle 7 6, şöyle hızlı hızlı gidelim. Bakalım doğru mu? GP'ler 4 milyon, evet. 3 2 1 ve tam şeyde kaldı. Kaç? 136 bin kaldı. Bunu da bir arkadaşımız yapar yani. Bu bugün çarı alacak arkadaş zaten yapar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar legend var. Aslında legendleri kullanıp bir oyun atabiliriz. Ateşi kullanayım. O geri kalan ödüller arkadaşa kalsın, alacak arkadaşa. Çekilişin şartlarını da bir sonraki videoya veya 2-3 video sonra koyabilirim. Ya da vermeyebilirim yani çarı isterseniz verebilirim yani. Yorumlara belirtebilirsiniz. Şuradan zaten TT dövmemiz, kızıl pençe falan var. Tamam, bu kadar. Bir yer girelim beyler. Şöyle slotlarımızı dizelim. Şöyle efsane takalım bir. Beyler bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Destek amaçlı da bana bildirimleri açabilirsiniz. Ben bayağıdır video çekmiyordum, bir aya yakın oldu. Bu videodan sonra başka bir Wolfteam videosu da gelebilir, öyle söyleyeyim size. Beklemede kalın. Yorumlara da yazabilirsiniz hangi oyun çekmemi isterseniz. CSGO, Zula falan vesaire. Söylediğiniz oyunları çekebilirim. PUBG hariç dışında. PUBG Lite de çekebiliriz aslında. Bakalım yani, bakın kaç, 764 milyondayım, hala düşmemişim. Hatta 765'e de 764'e düşmüş aynen. Yani bir ay sonra çara girerim zaten. Şöyle Egoist Kral'da selam olsun bundan. Bak beni geçmiş GP'de. Ona söyleriz. Şöyle hemen bir tane oda bulayım, ben hemen geleyim. Evet arkadaşlar, yeni bir şey bulduk yani, oda bulduk şu an. Bir dakika. Abi Abu Dhabi ile oynuyoruz. Ateşimizin var ama ekipmanı Abu Dhabi ile oynuyoruz. Çok kötü yani. Şöyle bak, adamlar gördüğünüz gibi alıyor hemen. Artık teke de gidiyor ateş. Bilmiyorum adamda hangi dövme varsa. Lan oynamayı unutmuşum ya. Neyse bunu salacağım ben, onun legendi var. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bana destek amaçlı abone olup like atıp ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Daha çok Wolfteam videosu gelmek istiyorsanız bu şartları uygulayabilirsiniz. Bu çarda çekiliş olarak verebilirim. İsterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. 395. Oo, keşke bunu almasaydık. Çok kötü oldu şu an. Bir dakika, bir kafa gelir mi buradan?
Gerçekten oyuncu kalmamış artık. 3 tane sunucu doluydu. Bak şimdi artık 2 tane sunucu dolu. Onlar da zaten bildiğiniz gibi Gölgele Kartal. Zaten onlar dolu olur. Şöyle Tetra var ama Tetra'ya da bir idare etmeye çalışacağız. Çanık hadisine düşmemeye çalışıyorum ama elimden gelen bu. Bakın gördüğünüz gibi yani Abu Dhabi'de adama kafa atıyorum, ölmüyor. Çünkü yani adam özel versiyon hem de. Bir dakika. Bir kurt da alabilseydim. Ben dövmeleri falan da taktım. Allah Allah. Neyse. Şöyle vurmaya çalışacağız artık. Yeni bir yama da gelmiş oyuna. Sömestr yaması. Ona da bakabilirsiniz. Daha oyuna eklenmemiş ama sadece duyurusunu yapmışlar. Ama yani o bence en iyi yama olabilir. Çünkü Karambit'in artık yeni bir deseni geldi. Karambit'e yılbaşı deseni geldi. Ona da bakmayı unutmayın. Ben mi öldürdüm? Adam düştü. Adam ne varmış? Yok. M249 sevmiyoruz. Şöyle. Gerçekten o oyuncu kalmamış yani Wolfteam'de. Bak ölmüyor. Abu Dhabi ile vuruyoruz. Ben zaten vuramadım o adamı. Kusuruma da bakmayın. Oyuna zaten bir aydan fazladır girmiyorum. Öbür çarımı da yani satabilirim ya da çekiliş olarak verebilirim. Hiç belli olmaz. Şöyle atalım. Bilmiyorum yani isteklerinize kalmış her şey. Yani videolar sizden soruluyor. Adama iki tane kafa attı, görmedi. Helal sana. 0-6 gidiyoruz, çok kötü. Yani oyun Zula eleştiri videosu da çekmiştim. Aynı Wolf Team'e de çekebilirim. Zaten Wolfteam yani bütün herkes çekti de gerek yok bence. Bir dakika. Hala adamlar Wolfteam için canlı yayın yapıyor, video çekiyor. Yani bilmiyorum artık bu oyun nereye gidecek. Oyun zaten çok kötüye gidiyor da. İlerleyen günlerde, aylarda ne olur bilmiyorum Wolfteam valla. Wolfteam yani artık millete Wolfteam deyince gözlere kapanıyor yani. Alamadım. Adam diyor Wolfteam mi kaldı diyor. Ya böyle be kardeşim ya. Özel versiyon bile artık ölmüyor. Yani ben bu oyunda onu anladım. Bari şu tıflı öldürebilirsek. Yok. Baksana abi, adamın özel versiyonu olsa bile legendi var yani. Bu video çok 2-3 konu oldu ama yapacak bir şey yok. Konuştuk artık. Bir dakika, uzası vardı herhalde. Kaçma matem varmış. Klan serisindeki legendler var adamın büyük ihtimalle.
Abi vuramam ki ben bu adamı. Bak Petra'ya dönüştü. Gel de vur. Orada bizim adam, oha lan, adam ikisini de aldı, güzel. Adam oynuyor. Ya yıldızlar kampı olmuş artık oyunda. Lan iki tane kafa attım, öl be. Bak bak ölmüyor ya. Böyle bir şey var mı abi? Zaten vuramıyoruz Abu Dhabi ile. Ben niye normal şeyler takmadım ki acaba? Şöyle top atsam bari şey yapayım yani, en azından adamları dondurayım. Bak adamı dondurdum, ben öldüm. Son 375, son 25 CP'den sonra hemen alacağız legendi. Ama M4 abi bilmiyorum. M4, M14 aynen. İsimlerini bile unutmuşum oyundaki şeylerin. Legend dışında. Oyundaki silahların ismini unutmuşum. Bizim adam öldürdü onu. Sanki. Ya öldürmedi, tamam. Abicim ölsene artık ya. Bu oyundan sonra zaten legendimiz geliyor. Abi baksana 11 ölmeye daha yeni legend alacağım ha. Bak kaybettik mesela. Son bir oyun daha gireriz. Bir oyundan sonra tekrar devam edelim. Neyse beyler, videomuzun daha sonuna geldik. Yani oyunda oda bulmakta zorlandığım için çekemedim videoyu. Ya şey oluyordu ya OG'ler oluyordu vesaire. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok Wolfteam videosu gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Beni en çok etkileyen like ve yorumlar olacaktır. Görüşmek üzere, bay bay.